Arkadaşlar şimdi keçenin ne oldu diye merak edebilirsiniz. Keş biraz önce sıkıntılı bir olay atlattı. Herhangi bir yere yara yok ama her yeri kan içinde. Siz de merak edebilirsiniz. Arkadaşlar biraz önce bir sürüyle karşılaştık. Orada bir tane köpek vardı. Keşten daha kaba. Tabi Keş gitti yanına. Ben de gittim tabi. Sürünün yanına. Orada sohbet ediyorduk. Köpek işte keş zaten şöyle bir huyu var arkadaşlar. Hemen gidiyor. Ee, işte köpeğe hırlıyor. Köpeği bastırmaya çalışıyor zaten. Ama tutmuyor yani. Gider gitmez dalmıyor yani. Herhangi bir zarar vermiyor köpeğe. Geldi yine hırladı hırladı. Köpek de keşten dik yani. Daha büyük. Genç de yani keşe göre. Keş tabi yaşlandı. Neyse keş hırladı hırladı. Köpek tabi biraz keş kabul eder gibi oldu. Çünkü keş zaten hırlamasıyla bütün köpekleri bastırıyor arkadaşlar. Ama sonra biraz zaman geçtikten sonra tabi biz de o hararetli hararetli bir şeyler konuşuyorduk. Bir ayı meselesi vardı. O yüzden oralara çekmedim arkadaşlar. Daha önemli bir mesele vardı. Ben bunların böyle bir şey yapacağını düşünmemiştim yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum bunlardan. Sonra biz konuşurken tabi keş daha hırladı bitti ya işi. Yine gitmiyor ama. Sonra köpek de biraz heyecanlanmaya başladı. Dedi Allah Allah beni boğmadı yani boğuşmadık. Dedi bunda bir şey var. Mesela biz konuşmaya hararet hararet devam ederken yine bir hırlaştılar. Sonra Gümüş birden koştu. Gümüş koşunca Gümüş <laughs> Gümüş koşunca işin rengi değişti. Demek ki o köpek ne bileyim tepki olarak mı gördü, destek mi gördü? Keşin sırtına bindi. Bakın şöyle keşin tüyleri kabarık zaten. Dur keş. Şöyle arkadaşlar anlayabilirsiniz. Şöyle sırtına bindi. Şuradan tutmuş. Şuradan. Sırtına bindi. Silkelemeye başladı keşi. Keşke ses çıkarmadı. Bası öne eğildi böyle. Yine bindi. Ya çünkü böyle arkadaşlar normalde onun canını yakmayana kadar boğuşmaz. Yani öyle gidip köpeği tutmaz. yüz, yüz kere de bir kere olur. Çünkü bundan keşin öyle bir karakter. Çünkü keşin öyle bir karakteri var arkadaşlar. Ama gider. Nerede sürü görse gider ama gider köpeği gidip köpeği tutmaz. Politikası hırlayıp köpeğin etrafına dönüp köpeği bastırmak yani. En zararsız bir şekilde.
Keş, köpek bunun sırtına bindi, silkeledi iki kere. Keş yine böyle şey yapmadı. Sonra baktım barut koştu arkadaşlar. Ben de koştum barutu engellemek için. Artık keş tepkimi sandı, ne yaptıysa. Bir arkam döndüm ki baktım ikisi havadalar. Yani biz elleşme diyoruz yani arkadaşlar. İkisi birbirini iki ayağın üzerine kalkıp birbirini tutmaya çalışıyor. O sırada baktım keş onun yanağını eline geçirdi ayakta. Erken davrandı. Geçirdi. İşte indir aşağı yine. Tuttu oradan. Ben hemen barutu uzaklaştırdım. Barutu hiç dalmadan uzaklaştırdım ben. Barut da alsa gelse keşe de alacak. O bir köpeği değil. Biliyorum. Yüzünden tuttu arkadaşlar. Ben barut uzaklaştırdım ya dedim. Ayrı, ayrı da ben keşi şuralarından tuttum. Köpeğin, diğer köpeğin sahibi de tuttu köpeği. Keş köpeğin şurasından yakaladı arkadaşlar. Tam şu noktası var ya. Şu ince yüzünden yakalıyor köpekler zaten. Keşin çok kötü bir huyu var. Köpekler şöyle şuralarından, şuralarından, şuralarından tutuyor. Yani buralar köpeğin en hassas noktaları. Oradan yakaladı. Ben çekiyorum. O diğer çoban arkadaş çekiyor. Olmuyor. Ayıramıyoruz. Ağzına çubuk sokmaya çalıştım. Yok. Toprak attım yüzüne yok. Kulağına üflüyorum yok. Bırakmıyor köpeği. Sinirlenmiş. Allah Allah dedim, nasıl yapacağız? Dedim bir bırakalım bir. Az maz değiştirse eğer o zaman hemen tutarız. Neyse bıraktık. Yine bir havaya kalktılar. O köpek de şimdi heyecanlı arkadaşlar. O da heyecanlı. Keş biraz yaşlanmış ya. Köpek de çok heyecanlılar. Neyse bir daha havaya kalktı, indiler. Yine tutmuş ama oradan kilitletmiş. Mesela keş köpeğin orasından kilitletmiş ama köpek keşin üzerinde ama keş alttan kilitletmiş. Fırsat vermiyor, köpeğin ağzı boşa çıkmış bir kere. Yine yine olmadı. Yine ayıramadık. Kilitletmiş oradan bırakmıyor. Aşağı yukarı kalkıyorlar, iniyorlar, yere yıkıyor. O tarafa bu tarafa kaldırıyor, vuruyor. Yine bırakmıyor orasını. Bir ağzının değişmesini bekliyorum. O fırsatı bulacağım. Yok dedim, yine olmadı. Bir daha tuttuk. Bu sefer keşe böyle tokatla vurmaya başladım. Bıraksın diye. Ne yaptı ondan hırslandı mı ne yaptıysa bu sefer silkelemeye başladı. Köpeğin bu sefer biraz da hiç şöyle şurasından tutmuş silkelemeye başladı. Köpek bu sefer cayır cayır bağırmaya başladı. Çünkü hayvan artık baktı olacak gibi değil. Bağırıp kurtulayım dedi. Yine bırakmıyor, kilitletmiş. Yine ne yapıyor? Su da, su falan da yok. Zaten daha su falan da fayda etmez. Çünkü sinirlenmiş. Sinirlenince farklı bir şey oluyor arkadaşlar bu. Şurasından tutmuşum. Elime çengel falan patladı. Şurasından tutmuşum böyle. O, o da silkeliyor böyle. Diğer çoban arkadaş da tutmuş. Ama bırakmıyor yine. Bayağı bir uğraştı bugün. He, sabah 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 bayağı şeyler yaşadık. Ondan sonra dedim diye bırakalım artık. Çok aşırı bağırdığı zaman belki keş bırakır diye düşündüm. Yine bıraktık. Yine orasından kilitletmiş diye bırakmıyor. Allah Allah, olacak gibi değil.
Neyse köpek artık aşırı bağırmaya ve diş atmaya başladı ama köpeğin tadı ağzı boş da diş atsa da etki etmiyor ki. Kilitletmiş orayı zaten. Ağzı boştu hayvanın. Öyle bir yerde yine bir böyle bir karışıklık oldu. Ya da bir karışıklık oldu arkadaşlar. Ağız değişti. Nasıl ağız değişti? Hemen oradan sarıldım keşe. Diğer o köpeğin sahibi de sarıldı. Ondan sonra şöyle ayırdık. Köpek tabii keşin yüzüne diş attı arkadaşlar. Şurasına. O bir şey değil yani. Bakın bunda yara yok ama kan çok. Çünkü köpek mahvoldu yani. Köpeğin yüzü böyle koptu şurası. Ona yazık oldu. O da sürü köpeğiydi ama. Yani o suçlu oydu aslında. O rahat durmayınca cezası, cezasını çekti ama keşke yani hırpalandı. Sonunda çok fena dişlemeye başladı arkadaşlar. Artık kurtulmak için hayvan can havliyle böyle dişlemeye çalışıyor ama olmuyor. İşte o dişleme esasında yine bir iki çizik aldı. O sonra ben de vurdum. Şimdi arkadaşlar köpek bas bas bağırıyor. Bir de yüzünü kopardı. Sanki böyle gözünü çıkardı gibi oldu. Orada ben zaten gözüm döndü artık dedim. Ne oluyorsa olsun keşe vurdum birkaç tane yine ama yine bırakmıyor. Yanlış algıladı bu sefer. Daha da sirkelemesi kötü etti zaten. Sirkelemeseydi bir şey yoktu. O vurduktan sonra sirkelemeye başladı. Yani normalde keş boğuştuğu zaman ben hemen keşi ayırabilirdim yani. Eskiden böyle bir şey bilmiyordum yani hiç. O yüzden rahat davrandım. Keş ben kızdığım zaman bir, bir hareket yaptığım zaman bırakıyordu. Ama bu sefer göz döndü ya. Şu taşın orada yaşadık sabah. Barutu falan hiç bırakmadım zaten barutu gümüşü. Keşin olayları. Yani ilk kez keşi böyle sinirlenmiş bir şekilde gördüm ya. Bir kilitletmiş ki arkadaşlar bırakmıyor. Normalde ben keşi her zaman istediğim zaman anında ayırabilirdim. Ama bugün işte o sırtına binmesi, bakın arkadaşlar tüylerini kabartmış. O sırtına bindi sirkeledi ya. Bak şuradan. Sırtına bindi sirkeledi, sonra dedi kulağından tutayım. Oo dedi sen bir dur. O zaman dur dedi. O zaman işin rengi değişti işte. İşte arkadaşlar Keş'in yaşadığı durum da böyleydi. Keş sürekli böyle durumlar yaşıyor. Yani bu dağlarda gerçekten hüküm sürmek kolay değil. Alfa olmak. Keş de alfalığı, alfalığa laf sürmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor ama o da yaşlandı artık. Ama savaşmasında herhangi bir sorun yok. Ağzıyla bitiriyor yani işte. Kilitlettiği zaman köpek karşıdakinin bir hamle yapma şansı olmuyor ki. Cüsseli de köpek. O da cüsseli ama o da keşten dik.
Daha da o köpek yani koyunlara da gitmez. Bir hafta evden çıkmaz yani. Çünkü çok kötü oldu. Ayırmaya çalışıyor. Orada çekiyorlar birbirini, sirkeliyor. O sirkelemesi de sen bitirir sirkelemesini. Ben de birkaç tane vurdum ama affedersin keşke yani. Sen de bıraksaydın. Niye bırakmadın? Çünkü yani adam köpeğini arkadaşlar haşet ediyor ya. Şu gümüş var ya, gümüş gümüş gümüş. Hiç insanla alakası yok. Yani mesela köpekler var, insanın peşinde dolaşıyor. İşte yemek yediğin zaman hemen geliyor. Böyle değil. Adım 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 sürüyü takip ediyor. Bakın Barut da arkada yatıyor arkadaşlar. Allah'tan onu bırakmadım. Adım adım sürüyü takip ediyor ya. Böyle bir şey yok ya. Sokaktan aldığımız bir köpek. Çok esrarengiz bir köpek çıktı. Köpeklere destek oluyor. Cesur. Gümüş. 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 Sokaktan aldığımız bir köpek böyle mükemmel çıktı. Boyu da iyi oldu arkadaşlar. İyi gelişiyor. Yani yaşı ufak daha. Güzel bir dişi oldu. Ama bize verdiği destek var ya yani. on tane köpeğin yapamadığını yapıyor ya. Tek başına sürüyor bakıyor. Tek başına. Her kavgada muhakkak var. Dalıyor. Köpekleri savunuyor. Yani bir dişiden daha fazlası. Çok farklı özel bir hayvan yani. Yaşo. Ya. Şimdi ben bizim sürü burada diğer çoban arkadaşın yanına gittim. Bu da geldi. Gelmeseydi bir şey olmayacaktı. Ama böyle arkadaşlar nerede sürü görse gidip oraya bastırmaya çalışıyor. Yani bu alfalığın zaten özelliği bu. Yoksa alfalığı, alf, yoksa alfa olamaz ki zaten. Bozo gibi. Bozo da öyleydi. Nerede sürü varsa gidiyordu kesinlikle. Ama korkak köpekler suyun içinden çıkmazlar. Onlar iyi sürü köpeği olur ama. <laughs> Bilmeyenler için. Ama böyle köpeklerle de uğraşması zor. Zaten kesin arkadaşlar bir tarafı Kırşehirli George'a dayanıyor. Yani boğuşma konusunda işte o yeteneklerini oradan almış zaten. Bunun annelerini Aksaray'dan getirmişti zaten. Amcamgil. Yani annesinin soyunu Kırşehirli George'a dayandığını biliyorum. Ha, soyu da benim için pek de şey önemli değil arkadaşlar yani. Bak Gümüş'te sokaktan aldık. On numara köpek çıktı. Yani soy zaten genelde yüzde doksan yan, yalan da yani Türkiye'deki soyların. Hangi köpek hangi köpeğe benziyorsa o soydan oluyor zaten. Şu Bugünlük olayımız da böyleydi arkadaşlar. Baba yorgun, dinlenmesi lazım. Ya sıcağı sıcağı olaylar anlatıyorum. Olaylar böyle bir yirmi dakika önce falan oldu. Keşo tek başına bir ordu ya. Tek başına her işi yapıyor. Gümüşle bunu eşleştirip çok güzel yavrular alacağım arkadaşlar. Kangal'la Anadolu çoban köpeğini birleştireceğiz. Hem bunun hantallığı gidecek hem gümüşten kuyruk yapısını alacak, fiziği alacak. İkisinde cesaret var arkadaşlar. Zehre zehri katacağız. Güzel köpekler çıkacak ortaya. Eminim yani harika köpekler çıkacak. İkisi de güzel karakterliler. Bakalım arkadaşlar, bugün de böyle şeyler yaşadık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Keşke rahat durmuyor.